Kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından, sapsarı saçlarından.
Audio Jungle.
Selamlar, ben Acer. Bugün sizlerin karşısında Plat Elo'da Split haritasında muhteşem bir maçı sizlere sunacağım efendim. Videoyu geçmeden önce bol bol like'larınızı atmayı unutmayınız diyelim. Ve şimdi videoya geçelim. Gördüğünüz üzere film geçen sezon Diamond dolu, o da dediğim üzere Plat Elo'dayız zaten. Ben de geçen sezonu Plat 2 olarak bitirdim. Plat 3'e de çıkmak üzereydim fakat Plat 2 olarak bitirmek zorunda kaldım. Bugün Diamond mı dersiniz? Çünkü çok fazla Diamond var gördüğünüz üzere. Ama bugün Plat Elo'da Frankfurt 1'de bakalım neler yapabileceğiz efendim. Şöyle şu gelen ses düzeyleri bir anda çok konuşmasınlar diye kısmak istiyorum. Kötü şeyler yaşamayalım değil mi efendim? Bugün Jetis karşımızda güzel, biz de güzeliz. Çok bir farkımız yok. Biz de sadece fazladan Cypher ve ya genel olarak aynı yöndeyiz. Ama bizde savunmada Cypher olması çok daha iyi bence Sova'ya göre. Şunu da kanka açayım sesini, konuşanlar konuşsun. Frankfurt'tayız zaten. Bakalım nasıl bir maç olacak. Video geçmeden önce artı 35 like bekliyorum. Artı 35 like gelirse bu böyle serilerin devamı gelir diyelim efendim. Gel kanka orada.
Spike A'da düştü.
Aga kör oldum lan, 90. Güzel geçti arkadaşlar. İlk el almamızda bir Halis Noriz oldu tabii ki. Şöyle ben.
Thanks, man.
Şöyle de almamız güzel oldu. Convex Spectre'de aldık.
Somsy the god. Yeah, here I am.
Şöyle yapayım. Kanka bir tık sessiz lan. Convex Spectre'ımız var arkadaşlar. 875'lik skin değer mi? Değmez. Çünkü ben gece pazarından 400 aldım. Bayağı indirimdeydi, yoksa alınacak bir skin değil yani. Var mı? Açıldım.
Middle of.
Kanka bir lurklemem var bu arada. Bir lurklemem var. Çok güzel lurklenir biliyor musun? Ay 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 ay, bekle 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 bekle.
Can you hit?
Spike
Okay.
Geldim.
ortada düştü.
Dead.
Az bir şey bekle, ben geldim.
Not you. Yeah, all mid.
Süre geçmiyor.
Bir düşman kaldı.
Aga kör oldum lan. Arkadaşlar kör olanlar bir like atsın. Aga ne biçim kör oldum lan oradan.
Thank you.
Bakalım. Yavaş yavaş açılırım. Bayağıdır girmiyorum Plat Elo. Hep arkadaşlar gümüşlerle bronzlarla giriyorum arkadaşlarımı istiyorum. O yüzden direkt kolayıma geliyordu böyle.
Yeah, don't force. Bonus round, please.
Tamam. 1600, 1400 dedi, 2000 çekmeyelim dedi. Kimse çekmemiş. Çok iyi o zaman. Sonraki el çekeriz. Okey. Şuradan gelecekler.
Wait, that.
Oh, I mean.
Boş. Gene geliyorum. Gene mi de oynuyorlar? Çok güzel. Şöyle bir açıldım. Hepsinde arkadaşlar şu anda vandal bulunmakta. Bir tık sıkıntı yaşayabiliriz ama.
Gonna
Sağımda şu an hepsi. Öldü bir.
pushing down. One left.
Bekle.
One goes CT maybe. Ella.
Bak onu göremiyorum.
Spike yerleştirildi.
Şöyle bir CT gelecek bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
120. Birim low HP.
Hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Tamam. Güzel ya arkadaşlar. Biri sattık. Şu an ben kisi oynayamıyorum. Şöyle bir yağmacı vandal deneyeceğim.
Can come fast.
Dediğim gibi kolsuzluklarım için gerçekten kusura bakmayın. Yani olur o kadar diyelim. Çünkü hiç ısınık değilim. Sizler için girdim direkt poligonda sadece bir iki tane vurdum. Yani hiç özel odadır, ölüm maçıdır hiçbiri yok. Aa, oynayacaklarını tahmin ettim aga. Gel kanka.
Dibine.
Çok güzel be, smoke'u çok kötü attı. Aman körü çok kötü attılar. Şu an geldiklerinde vurmaya çalışacağım. Kolsuzluğum tutmazsa vururum. Orbu da alıyor. Bizim reis biraz fazla açıldın kanka. Şu drone'a ben... Şu Heaven'a bakın siz.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka gelmen lazım artık. Kolay gelsin.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir dakika. Burası.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bir EP'de helal sana be. Aslında biliyor musun oynarım ben onu. Ortada tamam midde. Kanka. Boş tamam çok güzel. Hepsi midde ya. Aga az bir şey oyalasanız adamları abi o ne lan?
Mid close. Catch kill one, so you have ult.
Hepsi şu an beni biliyor.
Bir düşman kaldı.
Kör oldum lan.
Mid.
Boşa bastım. Ağlar. Çok güzel ağ oynuyorlar hem de bu sefer.
Av başladı.
Tertemiz oynuyorlar oğlum.
Çok kötü ok atıyor. Çok güzel o. Kötü ok atması benim avantajıma.
Ramps, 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 a lot, ramps, ramps, ramps.
Aga bir salın da girsinler lan. Şu direkt vuracağım zaten. Ve bana bakıyorlar inşallah.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Döneceğiniz mi?
Hear me?
Can you heal?
Sorry, sorry, sorry.
Burası.
Ne lan o? Öldü.
Spike A'da düştü.
Ben dön demeden dönemezsiniz lan.
Cypher, Clay, stay close to B.
Careful, Bomb.
Cypher.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Oh.
Okay, ramps.
I got it back.
Daha da kalmadı.
Nice oğlum. Çok güzel. Yok burası. Kanka. Bu sefer arkalamayacağım direkt.
One
Dönüyorum. Direkt tam gaz dönüyorum.
Kaçış yok.
Oynuyorlar.
Some kind of weird in this.
O ne aga, adamlar girdi bile mi?
Spike B'de düştü.
Şuradan adamı göremiyorum. Çok iyi be bizim.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Low'muş zaten.
Last heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomb was side, guys.
Hoppala. Çok güzeldi be. Nice nice.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Biri bunu alabilir mi?
Nice bir dönüşümüzü yaptık arkadaşlar sonunda. <laughs> Adam şu an o dönüş ne diyordur anasını satayım. O dönüş radyant dönüş kanka. Allah.
Oh, that you are young man.
Şöyle ben gene buraya çıkacağım. Bir dakika.
Çekilin yolumdan.
Dinlemedim kanka. Yok burası. Kanka gene burası yok ya.
Savaşa. Ben yorulmadım.
Çok iyi.
Ya siz?
Bakalım. Ben gene tam gaz buraya daha. Hiç buradayken beni yakalamadılar. Bizim Reis oynuyor. Ben de 7 kill yaptım. Çok kötü değil yani. <laughs> Şöyle bekleyeceğim gene. Tamam bu elemanlar. Yo. Bunların A oynamak gibi düşünceleri.
You can revive again.
Biri gitti.
Öldü.
Görüş kısıtlanıyor.
On the
Bir düşman kaldı.
O da öldü. O da öldü.
Yeah.
<laughs> Nice, nice. Evet.
Senin.
Dibine.
Ağlar. Patla lan. Giren yok hala.
Many A, many A.
Çok güzel.
Av başladı.
Say.
Aga daha adamlar bir kez.
Four of
O ne yolu? Aga ne yaptım ben? Raise, raise, raise.
Dolduruyorum. Silah var.
Raise. Thanks. Hadi Allah'ın izniyle çıkacağım ya. Aga bu sefer direkt şuraya geçiyorum aga.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Gelenlere sıkacağım aga.
Bomba dostum yolda.
Aa boş. Şöyle bakayım ya.
Gökte ne var?
Mid mi oynuyorlar? Aa, anladım. Ananı.
Hızlı ol.
Kanka. Şöyle bir ısırayım üstünü. Isınayım yalnız. Isırayım değil.
Nice.
Hadi bakayım.
I'm going.
Aa boş.
Coming back.
Kanka çok seri dönelim. Son el. Yani direkt ulti basacağım zaten. Asilim de olsa ultim açıkken basayım, boşa gitmesin. O ne oğlum, mid oynuyorlar. Sage'in orada bize.
Bakın şimdi.
Ah be ya, ah ah.
Spike B'de düştü.
Çok güzel. Bizimki eleman koşuyor. Beni işaretledi ya. Ben dönüyorum. Tamam ben mid'e dönüyormuş gibi yapayım da gerçekten mid oynayayım. Şu mid eleman. Oo mid var, mid var. Tertemiz mid oynuyor. Dur buraya sesi veriyorum ve dönüyorum.
Don't go, don't go, rotate, rotate, come back, go back, go back, go back, go back, go back.
Tamam. Çok iyi oldu.
They hold it very long.
Girmedik. Su mu dönelim? Su dönelim yani.
Go to mid, go to mid, then go to mid, go to mid.
Zaten burası şimdi yıkılacak. Ben şöyle bir onu vururum.
Bir düşman kaldı.
Last one inside.
Helal be sana ya. Abi bu böyle verirlerse bir tık daha kazanmaya yönelik olacağımızı biliyorlar. Açıl kanka. Şu an tam kafasındayım.
Duman indi.
Biri öldü.
Aga. Ne yapıyor ya baba, terbiyesiz herif. Sage, can you heal me please?
Bomba dostum yolda.
Oh, çok iyi. Çok iyi. Kanka benim yerim çok iyi de. Şu üstüm öldü. Aga 1 EP'yim daha ne asil olduğuna her zaman asil tercih ederim ama olmadığında da kullanırım yani, o kadar salak değiliz.
Çanta yolda.
Bir dakika sağda.
Çanta yolda.
Helal.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Doktor. İyileştiriyorum.
Oba. Çok güzel.
Spike taşıyıcımız öldü.
Hadi bakayım.
Dur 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 dur. Sakin ol.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Babam.
Stay rotate.
Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Şöyle geçtim şuraya. Şöyle çok güzel yere geçtim. Yerimi görmüş olma şansları yok. Tertemiz. Aga. Bir dakika. O ne kanka?
Dolduruyorum.
O ne oğlum?
Duman indi.
Orada o şu anda.
Orada.
Şunu da bir kırsaydınız nice oynardım.
Görüş kısıtlanıyor.
Aga ne oluyor lan?
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun aga?
İyiymiş. Spike.
Silahım yok ki aga benim.
Don't go.
Spike B'de düştü.
No, no.
Son 30 saniye.
Duvar kuruldu. Spike bende.
Go fast, fast. You have here.
Son 10 saniye.
Gel kanka. Gel kanka artık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kadar. Çok nice. Sayıda oynuyorsak okey. Açıl kanka. Tamam, çok güzel. Beni görmüyor. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sage come here, come here. Çok güzel.
Gökte ne var?
Orada bir dakika. Cinetlilik yapmaya ne dersiniz?
Bakın şimdi. Çanta yolda.
Aga Sage, can you heal me Sage?
Senin için.
O ne oğlum? Bütün ulti boşa gitti.
Görüş kısıtlanıyor.
Duman atıyorum.
Görüş kısıtlanıyor. Yerde kal.
Hop, öldün sen. Seni bir tık öptüm sanki.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
O da CT.
-7.
Çok güzel be. Sadece o jet bence açılır ya.
Yolumdan. Bomba dostum yolda.
Aha, orada. Hop.
İndi.
Av başladı.
Dash'e bastı, şu an adam çıldırıyor.
Dolduruyorum.
Çünkü dash'e basmıştı.
Çanta yolda.
Çok güzel oldu, bunu onu vurdum. Bir dakika, bir dakika.
Duman atıyorum.
Hop, sen de öldün.
Kuvvet işareti burada. Cehennem geliyor.
Şu duvarı kırmalarını
Dostlarımı
Spike A'da düştü.
bekliyorum.
yok edem.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Saldıranlar kazandı.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.